Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi arkadaşlar hemen hiç e, sözü anlatmadan eğitim videomuza devam ediyoruz. Eğitim videomuzun bu kısmında sizlere e, W ve M'yi anlatacağız. Şimdi W ve M nedir? W arkadaşlar, ben size V'yi anlatmıştım. V neydi? Ee, iki, iki tane arttırmaydı. İkili arttırmaydı daha doğrusu. V'de W'da üçlü arttırma. Yani ne demek? Bir ilmeğin içerisine üç kere batmak demek arkadaşlar. Üçlü arttırma. M de bunun tam tersi. A gibi düşünün. A'da iki ilmeği birden kesiliyordu. İkili eksiltmeydi. Eksiltmeydi. M'de üç ilmeği aynı anda kapatmak demek. Üçlü kapatma, kesme yani. Bunun yanında bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. E, diyelim ki yaptığımız şey e, sık iğne ise direkt W yazarlar ya da M yazarlar. Ama kapatmamız gereken, bizim kapatmamız gereken trabzansa eğer şu, şu işaret kullanılabilir. Mesela W e, H D C. Ne demek yani? Tekli trabzanı kapat. üç tane tekli trabzanı arka arkaya kapat demek. Aslında yine de e, eksiltme oluyor ama eksiltirken yaptığımız işlemi H D C olarak yapmak oluyor yani. Ya da diyelim ki H D C, şey W D C veyahut da W T D C, yani üçlü trabzanı şeklinde kes demek ya da arttır demek. Şimdi ilk önce neyi anlatıyoruz? Üçlü arttırma, yani kafanız karışmasın, W'yu anlatıyorum. Eğer biz sık iğne yapıyorsak nasıl kapatıyor, şey nasıl arttırıyoruz? W'ye nasıl W yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Ee, bir tane sıradaki ilmeğin içerisine yazıyor. Diyelim ki işte İki tane X ör, iki tane X ör, sonra da bir tane W yap diyor örnekte. Ee, sonra diyor ki iki tane daha X ör e, ve M yap diyor. Böyle bir tarifimiz var. Şimdi onu uygulayalım arkadaşlar. Şuradan sıra başıma geçeyim. Hemen gösteriyorum. Sıra başımdan sıra sonuma. İki tane düz ör dedi. İki tane sık iğnemi bir ve iki yaptım. Sonra bana diyor ki bir tane ilmeğin içerisine üç tane bas, bat, üç tane yap, arttır. Sıradaki ilmeğin, şu ilmeğin içerisine üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki ve üç. Bunun ismi W. Çünkü üç tane battığım zaman da aslında şöyle baktığınız zaman W'ye benziyor arkadaşlar. Sonra bana tarif diyor ki iki tane düz daha ör. Sıradaki ilmekten iki tane sık iğnemi yapıyorum. Sıradaki. Evet. Şimdi de tarif bana diyor ki üç tane şey bir tane M yap. Bir tane M ne demek? Yani tek M yani buradaki. Ee, bir kere de üç ilmeği kes demek. Bir kere de üç ilmeği kesmek. Daha önce de kesmeyi anlatmıştım size. Kesmede diğerinde ne yapıyorduk? Ee, her ilmeğin iki lobu olduğu için ön loba giriyordum. Birinci loba giriyordum. Sonra da ikinci loba giriyordum. İkili eksiltme yapıyordum. Ama bize burada M diyor. Yani üçlü eksiltme yap diyor. Üçlü eksiltme yapabilmek için tığımın üzerindeki bu iki tane ilmeği bırakmıyorum. Ve üçüncü kere yine bir ön lob alıyorum. Üçüncü ilmeğin ön lobunu alıyorum. Bu biraz zorlayabilir tığı çevirmenizde ama öğrenirsiniz, el alışkanlığı istiyor. Üç tane ilmeğin ön lobuna girdim ve üçünü aynı anda tığımı şöyle biraz oynatarak çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ve kapattım. Tabi biraz tel kaçırdım. Aynı işlemi bir daha tekrarlayacağım o yüzden. Şimdi yine birinci ön loba girdim. İkinci ön loba girdim. Tamamına girelim. Üçüncü ön loba girdim. Ve üçünü aynı anda aynı anda çektim. Ve sık iğnemi sonuncu da kapattım. üç ilmeği bir ilmeğe düşürmüş oldum arkadaşlar. Bu da adı M. Şimdi tekrar baştan göstereceğim arkadaşlar size arttırma ve eksiltmeyi tam bir şekilde anlatabilmek için. Üçlü arttırmaya W diyoruz. Bir ilmeğin içerisine üç tane sık iğne yapıyoruz.
Üçlü eksiltmeye M diyoruz. Tek seferde üç ilmeği birden ön lobuna girip kapatıyoruz. Bir daha deneyelim. iki ve üç. Sonra bu üçlüyü çekmekte biraz zorlanabilirsiniz. Tığınızdan kaçırmamaya dikkat edin arkadaşlar. Ben şimdi size göstermeye çalıştığım için, gayet gergin çalıştığım için çok zorlanıyorum. Bir daha deneyeceğim. Biraz gevşek çalışalım. bir, iki, ön loblara giriyorum ve üçünün içerisinden çıkıyorum ve kapatıyorum. W ve M olayı da bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomda başka terimle e, görüşmek üzere. Şeyi anlatacağım size daha doğrusu. E, W H D C, W D C ve W T D C'yi anlatacağım bir sonraki videomda. E, görüşmek üzere. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.